Bir kimlik belgesini kaybetmek ciddi bir sorundur. Eğer bir kişi pasaportunu yabancı bir ülkede kaybetmişse durum daha da kötü olabilir. Rusya'da pasaportunu kaybeden çalışma iznine sahip bir yabancı ne yapmalıdır? Ünlü Rus atasözünün dediği gibi bir hamle yaklaşık iki yangın ve üç sele eşittir. Pasaport kaybı da aşağı yukarı aynı şekilde hesaplanabilir. Çalışma izni olan bir yabancının pasaportunu kaybettiği bir durumu ele alalım. Çalışma izni sadece vizesi olan yabancılara verilir. Böyle bir izin yabancıya işveren şirket aracılığıyla sağlanır. Sadece belirli kategorilerdeki yabancılar bu izni bağımsız olarak alabilmektedir. Örneğin V K S ve Rusya'da eğitim gören yabancılar.
Rusya'da pasaportunu kaybeden bir yabancı ne yapmalıdır?
Bir yabancı kendi hatası nedeniyle pasaportunu kaybedebilir veya belgeleri çalınabilir. Her iki durumda da derhal harekete geçilmesi gerekmektedir. Eğer bir yabancının kimlik belgesi yoksa beş bin rubleye kadar para cezasına çarptırılabilir ve ülkeden sınır dışı edilebilir. Rusya Federasyonu'nun on sekiz nokta sekiz maddeli kanunu. Mesele şu ki bir belge olmadan bir yabancı yasa dışı sayılabilir. Yabancının yapması gereken ilk şey polise gitmektir. Bizim durumumuzda yabancı çalışandır. Bu nedenle işvereni ona yardımcı olabilir. Eğer durumu polise bildirmezseniz para cezasına çarptırılabilirsiniz. İhbarda bulunmamanın cezası iki bin ila beş bin ruble arasında değişmektedir. Rusya Federasyonu S A O'nun on sekiz nokta sekiz maddesinin bir nokta bir fıkrası. Bir yabancının işvereni başvurunun hazırlanmasına kendisine yardımcı olabilir. Başvuru serbest bir formda yazılmalıdır. Pasaportun hangi koşullar altında kaybolduğunu veya çalındığını içermektedir. Başvuruda yabancının kişisel bilgileri yer alır. Adı ve soyadı, doğum tarihi ve yeri gibi. Daha sonra pasaportun kaybolduğu veya çalındığı tarih ve saat özellikle belirtilmelidir. Yabancı pasaportun ayrıntılarını hatırlamıyorsa işveren bu ayrıntıları bulmakla yardımcı olacaktır. Başvuru en yakın polis karakoluna yapılır ve karşında yabancıya kimlik belgesine eşdeğer bir sertifika verilir. İçişleri Bakanlığı'nın pasaportun kaybedildiğine dair belgesi olmadan belgelerin geri alınması maalesef mümkün değildir. Bundan sonra yabancı kendi ülkesinin konsolosluğuna başvurmalıdır. Konsoloslukta yabancı pasaportun kaybı hakkında öngörülen formda bir açıklama yazar. Tabii ki yani bir mucize olabilir ve birisi İçişleri Bakanlığı'nın görev istasyonlarından birine kayıp bir belge teslim edebilir.
Pasaport bulunduğunda yabancı bu konuda bilgilendirilir ve hikaye sona erer. Ancak maalesef bu nadiren gerçekleşmektedir. Bununla birlikte bir yabancının geçici oturma izni varsa İçişleri Bakanlığı'nın bölgesel göç bürosuna gitmesi gerekir. Gerçek şu ki geçici ikamet izni pasaporta damgalanmıştır. Bu durumda geçici vizenin geçici bir kopyası için bir başvuru üç buçuk santimetre çarpı dört buçuk santimetre boyutlarında iki fotoğrafla birlikte sunulacaktır. Başvuru hemen değerlendirilmez ve bu nedenle yabancıya kaybolan belge yerine belgenin verildiği yere seyahat etmesi için bir sertifika verilir. Böyle bir sertifika kişinin kendi ülkesinin konsolosluğunu ziyaret etmek üzere başka bir şehre seyahat etmesi için de gereklidir. Belgenin geçerlilik süresi üç aydır. Başvuruya dayanarak yabancıya geçici oturma izninin bir kopyası da verilir. Alınan kopya sayesinde yabancı Rusya'dan ayrılmadan ülkesinin konsolosluğunda yeni bir pasaport alabilir. Ve yabancı ülkesinin büyükelçiliğinde yeni bir pasaport verildikten sonra geçici oturma izninin bir damgası olan bir işaret alacaktır. Ancak bu senaryo her zaman mümkün değildir. Bu yabancının ikamet ettiği devletin mevzuatına bağlıdır. Elçilik veya konsolosluk kayıp pasaportu getirmezse yabancının evine dönmesi gerekecektir. Rusya Federasyonu topraklarını yasal olarak terk etmek için bir yabancıya bir belge verilecektir. Vatana dönüş sertifikası. Bu belgeye dayanarak yabancı pasaportunu geri almak için ülkesine uçabilir. Bir yabancı verilen sertifika ile başka bir ülkeye giremez. Çalışma izni olan, yani vizesi olan bir ülkeden gelen bir yabancı pasaportunu kaybederse vizesinin yenilenmesi gerekmektedir. Vize, yabancının büyükelçilik veya konsolosluktan geri dönüş sertifikası almasından sonra yenilenir. Başvuru İçişleri Bakanlığı'nın yerel göçmen bürosuna yapılır. Yabancı uyruklu kişiye başvurusuna istinaden mükerrer vize verilir. Avrupa Birliği ülkelerinden gelen yabancıların pasaportlarının kaybolması halinde vizelerini yenilemeleri gerekmez. Bu tür yabancılar sınırı geçme hakkı veren bir belgeye dayanarak Rusya'dan ayrılabilirler. Böyle bir belge yabancılar tarafından kendi ülkelerinin elçilik veya konsolosluklarından temin edilir. Rusya Federasyonu ve Avrupa Birliği arasında Avrupa Birliği vatandaşlarına vize verilmesinin kolaylaştırılması Anlaşması madde sekiz, Soçi yirmi beş Mayıs iki bin altı.
İşveren bir yabancının işe gelmediği günlerle nasıl ilgilendilir?
Bir yabancının belgeyi geri almak için Rusya'dan geçici olarak ayrılması gerekiyorsa, işveren böyle bir çalışanın çalışmadığı günleri kaydetmelidir. İşverenin böyle bir yabancıyı işten çıkartmak için hiçbir gerekçesi yoktur. Belgeler hazırlanırken yabancı hakkı varsa bir sonraki yıllık ücretli izni için başvurabilir. Yabancıya maaş ödemesi ortalama kazancı üzerinden yapılacaktır. Böyle bir imkan yoksa ücretsiz izin için başvurmak mümkündür.
Yeni bir pasaport için başvurduğumda hangi belgeleri hazırlamam gerekir?
Yeni bir pasaport alırken işverenin bu durumu İçişleri Bakanlığı'nın bölge ofisine bildirmesi gerekmez. Ancak pasaport bilgileri yabancı ile yapılan iş sözleşmesinde yer alır. Bu nedenle iş sözleşmesine ek bir sözleşme yeni pasaport ayrıntılarını içermelidir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinleydi. Herhangi bir sorunuz varsa bunları lütfen yorumlara yazın. RosCo hukukçuları bunları yanıtlamaktan mutluluk duyacaktır. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, her şeyin farkında olun, RosCo ile birlikte olun.